Milliyetçiliğin yaşaması, ülkücülüğün var olması, Türk milletinin ebediliği için hep bedel ödememiz gerekti. Çileyi ve mağduriyeti alt etmemiz icap etti. Kurşunla pes ettireceklerini sandılar, başaramadılar. Ölümle tüketeceklerini hesap ettiler, güçleri yetersiz kaldı. Yağlı urganlarla sindireceklerini umdular, nefesleri yetmedi. Oyunlarla yolumuzdan çevirmeyi denediler, sonuç alamadılar. Tehditlerle doğru bildiklerimizden ödün istediler, vermedik. Hedef olduk ama yılmadık. İftiralara uğradık ama yıkılmadık. Suçlandık, mağdur olduk ama mağrurluğumuzu hiç bozmadık. Bunlar bizim kutlu mazimizin özetidir, acı da olsa gerçeklerdir.
Bünyamin Aygün, Ülkü-Tek İstanbul ikinci Başkanı, İnşaat Yüksek Mühendisi. bin dokuz yüz kırk sekiz yılı Gümüşhane Köse ilçesi doğumludur. Mühendislik Fakültesi mezunudur. Ülkü-Tek üyesidir. Ülkü-Tek İstanbul İl Başkanlığı ikinci Başkan görevini yürütmekteydi. Mühendislik Fakültesinden mezun olduktan sonra mühendislik yazıhanesi açmıştı. Beşiktaş semtinde ikamet ediyordu. dördüncü Levent Sanayi Mahallesi, Sultan Selim Caddesi'nde bulunan Soydaşlar Kolektif Şirketi'nde çalışırken yedi sekiz kişilik devrimci solcu komünist militanı şirkete düzenlemiş olduğu silahlı baskın sonucunda ağır yaralandı. Şişli Çocuk Hastanesi'ne kaldırılırken yolda şehit oldu. Kabri Gümüşhane Köse ilçesinde yer almaktadır. Şehit ediliş tarihi yirmi üç sıfır dört bin dokuz yüz seksendir. Osman Öztaş, Ülkü-Tek üyesi, milletvekili adayı, İnşaat Yüksek Mühendisi. bin dokuz yüz kırk beş yılında Manisa Turgutlu'da dünyaya gelmiştir. İnşaat Yüksek Mühendisidir. Aynı zamanda Turgutlu M H P İlçe Teşkilat Başkanı'dır. Milletvekili adayı da olmuştur. Bir düğüne katılmak amacıyla arabasına bindiği sırada solcu militanların yerleştirmiş olduğu bombanın patlaması sonucu şehit olmuştur. Cenazesi Manisa Turgutlu'daki aile kabristanına defnedilmiştir. Şehit ediliş tarihi on üç sıfır sekiz bin dokuz yüz yetmiş yedi.
Hasan Sanlı, Ülkü-Tek üyesi, matematik mühendisi. bin dokuz yüz elli üç yılında Denizli Acıpayam'da dünyaya geldi. Denizli Erkek Sanat Okulu'nda ortaokul eğitimini tamamlamıştır. Denizli Lisesi'nde eğitimine devam etmiştir. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında liseden mezun olmuştur. Üniversite eğitimini Karadeniz Teknik Üniversitesi Matematik Mühendisliği bölümünü bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında tamamlayarak bitirmiştir. Aynı yıl ODTÜ Bilgi İşlem Merkezi'nde çalışmaya başlamıştır. İş çıkışı kaldığı eve giderken arkadaşı ve şehidimiz rahmetli Muhittin Canlıer ile birlikte bindikleri araçtan indikleri sırada iki komünist militan tarafından şehit edilmişlerdir. Şehit ediliş tarihi sıfır dört sıfır sekiz bin dokuz yüz yetmiş yedi. Muhittin Canlıer, Ülkü-Tek üyesi, makine mühendisi. İçel'in Tarsus kazasında bin dokuz yüz elli bir yılında dünyaya gelmiştir. Ankara'da Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde makine mühendisi olarak çalışıyor, Tokat Öğrenci Yurdu'nda kalıyordu. dört Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde işten çıktıktan sonra kaldığı yere gitmek için bindiği servis otobüsünden Bahçelievler son durakta indiği sırada iki komünist militanın açtığı yaylım ateşi neticesi vurularak şehit oldu. Şehit edildiğinde yirmi altı yaşındaydı. Cenazesi Tarsus'ta toprağa verildi. Şehit ediliş tarihi sıfır dört sıfır sekiz bin dokuz yüz yetmiş yedi. Ülkü-Tek şehitlerimizi rahmetle anıyoruz.